Tabii ki bunun zamanında mücadelesini yaptık. 5 yıl ilkokulu bitirdiğinde işte öğrencinin dışarıda, Avrupa'da falan 6-7 yaşında IQ'su ölçülür çocuğun. İşte bu çocuk okuyacak, doktor olacak, bu çocuk hukuku bitirecek, işte bu çocuk polis olacak bilmem ne. Ona göre yönlendirirler. %10 bir fire verir. Bizim burada 8 yıllığa geçince tabii ki çocuk bükülme şeyi geçti. Şimdi Milli Eğitim Müdürümüzle, işte Çıraklık Eğitim Müdürümüzle birebir ilişkilerimiz ve toplantılarımız devam ediyor işte. Çıraklık eğitimine yazıldığında bir gün, iki gün çıraklık eğitimine gittiğinde işte örneğin terzi olacak, ayakkabıcı şey olacak yahut da demir doğramaydı, marangozdu bilmem ne bunlar. Şimdi önlemler alınıyor. İnşallah bu şeyi de aşacağız gibi geliyor yani. Daha evvel Kırşehir'de bir çıraklık eğitimi verilen sanayide bir yerimiz vardı. Şimdi ama değişik okullarda kayıtlar alıyor. 2-3 tane okul kayıtlar alıyor ve iyi olacağına ben inanıyorum yani. Burada yetiştiğinde belli bir staj görmek için de marangozun yanına gidecek, bilmem demircinin yanına gidecek, terzinin yanına gidecek, ayakkabıcının yanına gidecek. Ve bunu da Sayın Başta Cumhurbaşkanımızın ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği talimatlarla biraz düzelmeye başladı. Ya değilse dediğiniz gibi çırak bulmak zorlanıyor ve bulduğum çıraklar da zor şartlarda gelmiyor, işte şey etmiyor. Ama okul düzenine geçtiğinde işte haftanın 2 günü normal çıraklık eğitiminde branşına göre şey gördüğünde ve bunlar da şey olmayacak. Ondan sonra kalfa olaraktan o dükkanlarda dediğiniz yerlerde başlayacak inşallah.